Arkadaşlar şu anda çok sesli bir yerdeyiz. Arkadaşlar şu anda neredeydik? Göreme Açık Hava Müzesi'ndeyiz arkadaşlar ve çok kalabalık. Çok kalabalık ya. Evet arkadaşlar şimdi buradan çıkacağız. Çok ses var ve mağaraların müzeye geldik. 15 dakika iznimiz var. 15 dakika bakınıyoruz. Merdivenler var.
Şaşıracak.
Şimdi buradan şurada.
Var anne. Bak nereden girip nereden çıktı.
Evet. Şuradan geldik arkadaşlar.
Gönül.
Yoruldum. Arkadaşlar. Böyle müzelerin içinden girdik çıktık.
Geleyim mi?
Nefes nefese kaldım. Şöyle ben de size göstereyim. Aslında arkadaşlar bir tane ekledim. Şu anda o yayında. Şimdi arkadaşlar bir tane daha çekiyorum burayı. Önce video çekelim. Çekeyim yani. Sizlere göstermiş oluyorum ben. Böyle Nevşehir'deyiz gene. Söyledim zaten ismini. Çok kalabalıktı. Gidiyoruz.
Baksana çıkıyorlar abi. Ha ya. Otur oraya.
Nefes nefese kaldım. Herkes var. Ay çok kalabalık arkadaşlar. Uf, yoruldum. Birazcık dinlensek mi ya? Oturayım ya. Ben de o sırada böyle gösteririm. Göstereyim. Size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Uf, yoruldum, yürüyoruz da. Arkadaşlar. Yordu beni. Uf, şimdi buraya gireceğiz herhalde. Baba buraya girecek miyiz? Sonra ben girmek istiyorum da. Bakalım gireceğim mi? Arkadaşlar şimdi. Oo.
Çok güzel. Bakın. Işıklar koymuşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıktık. Böyle. Bakın. Böyle yerler var arkadaşlar. Çok güzeller ha. Arkadaşlar oy az daha düşecektim. Burada böcekler var. Küçük karıncalar da var arkadaşlar. Onlar da dolmuyorlar normal. Of. Yoruldum ya. Yorucu. Şimdi çıktık, şimdi ineceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ineceğiz. Ve arkadaşlar bundan sonra Konya'ya gideceğiz. Ondan sonra Antalya'ya gideceğiz. Öyle. İneceğiz arkadaşlar. Ben de çekeceğim videolar. Uy. Evet böyle. Bayağı kişi gelmiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Siz de gelebilirsiniz buraya. Göreme Açık Hava Müzesi Göreme diyor. Dur. Uy, kuma geldim. Kum varmış. Şöyle. Arkadaşlar Nevşehir'de peri bacaları var. Söylemiştim herhalde yani diye hatırlıyorum. Söylemiş olayım. Siz Nevşehir'de gezebilirsiniz arkadaşlar, gelebilirsiniz. Uy, yoruldum. Bakın. Şöyle bir manzara var. Birazcık yürüyorum arkadaşlar. Ve birazcık ondan telefon titriyor. O yüzden arkadaşlar birazcık titriyor olabilir video. Yürüyorum da. Ve burada böyle taşlar var. O yüzden ben şöyle yakınlaştırayım. Arkadaşlar buraya başka ülkelerden gelenler de var. Böyle yabancı dil konuşuyorlar da.
O yüzden ben yabancı dilde öğrenirsek onların ne dediğini anlayabiliriz ama bilenler anlar, bilmeyenler anlayamaz. Ama öğreniriz yani arkadaşlar. Öğrenenler yorumlara yazabilir tabii, yorumlar çıksa. Şu arkadaşlar ben bakıyorum yorumlar kapalı. Şimdi belki açılmıştır, ne zamandır bakmıyorum da. Aslında burayı göstermiştim de. Siz iyice bakın. Ay çok sessiz ama arkadaşlar. Nevşehir çok sessiz. Yani kafam <laughs> dinleniyor resmen. Kuşlar atıyor ya, çok güzel ses. Yani şöyle ineyim ben. Yok ya da şurada durayım. Ay, kurban var orada ya. Ses atıyor. Bayağı bir kişi gelmiş. 15 dakikalık bir müze arkadaşlar. Acaba 15 dakika dolmuş mu? Koronadan dolayı diye düşünüyorum 15 dakika. Bakın böcek. Oy. İşte ben böceklerden çok tirsinirim. Gözüküyor. Nerede böcek? Neyse. Ay böceklerden tiksinirim arkadaşlar ben yani pek sevmem. Öyle diyeyim. Şöyle birazcık yakınlaştırmayayım ya. Bulanık gibi gözüküyor da. Arkadaşlar işte şuradan geliniyor. Buradan geliniyor. Böyle. Yakınlaştırmışım. Kapat. Oy bir de rüzgar esiyor ferah ferah. Arkadaşlar yaz mevsimindeyiz. Havalar çok sıcak ya. Çok sıcak. Burası ferah ferah. Evet arkadaşlar size şurayı da göstereyim.
Bir telefonu versene.
Nerede?
O ferah ferah rüzgar esiyor arkadaşlar. Ama gene de sıcak. Ama Allah'tan rüzgar esiyor. Oo, arkadaşlar ağaçlar sallanıyor. Yapraklar sallanıyor. Şunlar sallanıyor. Rüzgar da esiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Sallanıyor ağaçlar, dalları falan. Ay. Ha, düşmüş. Arkadaşlar o düşmüş. Şimdi gördüm ha. O şunun üzerinde durmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de o sırada bunlara bakın. Düşmeyeyim. Evet arkadaşlar, o zaman ben sizlere görüşmek üzere diyeyim arkadaşlar. Herhalde 15 dakika doldu. Şimdi gideceğiz zaten. Arkadaşlar o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. O zaman siz sessizce bakın.